Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Valorant'ta operatör hakkındaki tüm bildiklerimi size aktaracağım. Öncelikle <laughs> elimize bir tane şuradan operatör seçelim. Hemen bir tane aldım. Çoğu F P S oyununda olduğu gibi arkadaşlar operatör oldukça ağır, şakası olmayan bir silah. Ne demek şakası yok? Rakibi öldürmeniz için gereken bütün hasarı size verebilecek bir silah. Yani atıyorum normal bir tabancayla veya bir tüfekle rakibi üç dört mermide öldürecekseniz operatörle tek mermide öldürebilirsiniz. Yani operatörün, A W P'nin temel mekaniği budur. Baştan kulağa çok büyük bir avantajmış gibi geliyor. Rakibi tek mermide öldürebilmek ve çok havalı bir kelime aslında A W P, sniper falan filan. Hani insanın gerçekten oynayası geliyor. Ve çok güzel görsel vuruşlar da yapabiliyorsunuz. Çok jenerik vuruşlar yapabiliyorsunuz. Fakat operatörü kullanmanın incelikleri var arkadaşlar. Neden insanlar Jett'le operatör kullanır? Diğer ajanlar neden Jett'e oranla daha az operatör kullanır? Bununla başlayalım. Başta söylediğim gibi arkadaşlar rakibi tek mermide öldürebilsek bile atışımızı kaçırırsak da rakibimizin bizi öldürmesi çok kolaylaşacak. Bu yüzden ajan seçimimiz çok önemli. Valorant'ta bazı ajanlar çok rahat kaçabiliyor. Örneğin şuradan bir rakip çıktı. Vuramadım, dash attım ve kaçtım. Bunu D'ye basarak da yapabilirim şu şekilde. Veyahut ateş ettim, şuraya baktım, kaçtım. Artık kolayınız hangisi geliyorsa benim tavsiyem D'ye veya A'ya basarak kaçmanızdır. Hatta nişan alırken eliniz D ve E'de olması lazım. Ateş ettin, vurdun veya vurmadın rakibini. Hiç fark etmez. Direkt dash'i atıp kaç. Çünkü ikinci bir pik gelebilir ve senin mermiyi hazırlama süren gerçekten uzun olacak. Vurdun, bekledin, dürbünü açtın, bir daha eğimi tuttun adama, sıktın falan şeklinde olacak. Bu yüzden ajan tercihimiz bana sorarsanız Jett olmalı. Belki Raze olabilir, belki Omen olabilir. Şu anki operatörün seviyesi bu şekilde arkadaşlar. Yani kullanılabilecek ajan sayısı bana göre kısıtlı. Hadi ajandan bağımsız konuşalım birazcık. Peki operatörü nasıl kullanmalıyız? Operatörle entry almak birazcık ustalık istiyor arkadaşlar. Örneğin Ascent gibi savunmaya dayalı bir haritada entry almak sizi oldukça zorlayabilir. Eskilerden şöyle bir taktiğimiz vardı. Zıplayıp cross'umuzu açıp adam vurmaya çalışıyorduk. Olabildiğince garip bir pikle. Çünkü bizi izleyen adam eğimini buraya koyuyor. Zıplayan bir rakip gördüğü zaman cross'u hafifçe bozuluyordu. Ama onu değiştirdiler. Görüyorsunuz ki çok yavaş toparlanıyor silah. Yine de denenebilir ama eskisi kadar pratik olmadığını söyleyeyim. Peki nasıl entry alabiliriz? Bunun için yapılması gereken şey arkadaşlar dürbün açma antrenmanı. Nasıl yapabiliriz? Dürbün açacağımız yeri ezbere bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben şu anda mesela hata yaptım. Burada açtım dürbünü ve buraya kaydırdım. Ölmüştüm büyük ihtimal. Ama direkt rakibin üstüne açabilirsem dürbünü adeta bir vandal mermisi kadar hızlı olacak.
O yüzden ilk hedef kafamızda nereye dürbün açacağımızı belirlemek. Yani çıkıp sonra dürbünü açmayı falan kesinlikle düşünmeyin arkadaşlar. Eğer operatörle entry almak istiyorsanız. Açtın, vurdun. Geldin, diyorsun ki metalde adam var. Açtın, vurdun. Bu şekilde arkadaşlar. Yani metalde veya şurada adam olabilir. İki yerde adam olabilir değil mi? Önden gitmeniz zaten tavsiye edilmez. Ola ki öyle bir durumda kaldınız. O zaman dürbün açmadan gidebilirsiniz. Refleksleriniz burada çok önemli. Ama yine de hızlı olmanız gereken bir nokta var. O nedir? Dürbünü açar açmaz ateş etmeniz. Yani geldin, dürbünü açtın, adamı görmeden ateş ediyorsun. Yani dürbün açıldı, adamı dürbün içerisinde görmeden ateş etmen gerekiyor. Çünkü karşında senin sniper yoksa eğer, bir vandal oyuncusu varsa, vandal kullanan bir oyuncu varsa seni vurması çok hızlı olabilir. O yüzden senin de olabildiğince bazı animasyonları devre dışı bırakman gerekiyor. Cross'umuz zaten gözüküyor. Özellikle C S G O'da cross gözükmüyor mesela. Orada no scope atmak birazcık daha zor. Buna quick scope diyoruz. No scope değil bu aslında. Hızlı, hızlı dürbünü açmak gibi bir şey bu. Hızlı dürbünü açıp düz bir ateş ediyorsunuz. Bakın demin dürbünü açtığımı görmediniz bile. Şu anda tabii, e, olmadı. Bu şekilde sağa basıyorsunuz ve sonra sola basıyorsunuz mouse'ta. Tam böyle, e, dürbün açma animasyonu gerçekleşirken silah olabildiğince düz bir şekilde merminizi atıyorsunuz. Ya bunu biraz daha garantiye alabilirsiniz. Böyle açıldığı gibi yine rakibi görmüyorsunuz ama dürbünün o çizgisini görüyorsunuz. Bu şekilde atabilirsiniz. Yapamadım. Heh, bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunu kafanızda oturtacaksınız. Saniye olarak, e, hissedeceksiniz ve o şekilde Quick Scope'la düşmanı almaya çalışacaksınız. Entry de bu şekilde oluyor. Operatörün saldırısı, e, zayıftır ama yapılabilirse gerçekten çok güçlü bir silah haline gelebilir. Dediğimiz gibi Valorant'ta bazı haritalar gerçekten savunmaya yönelik haritalar. Saldırıda o yüzden operatör çok fazla tercih edilmez. Olabildiğince atakta size neler yapabileceğimizi anlatmaya çalıştım. Quick Scope'u anlattım. Dürbünü üzerine açmamız gerektiğini anlattım. Eğer yavaş oynayacaksak. Saldırıda da olabildiğince sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Dediğim gibi yavaş oynuyorsak düşmanın yerini bilerek dürbünün o kısımda açılmasını sağlamalıyız. Düşmanın yerini bilmiyorsak, birden fazla rakiple çatışmaya girebileceksek o zaman da dediğim gibi hızlı dürbün açarak ateş etmemiz gerekiyor. Quick Scope olayını denememiz gerekiyor. Gelelim şimdi operatörün asıl güçlü olduğu konuya. Savunma konusuna. Operatör saldırıda olabildiğince, e, az tercih ediliyor. Güzel kullanan dostlarımız var tabii ki ama dediğim gibi savunmadaki üstünlüğü tartışılmaz. Öncelikle arkadaşlar savunmada oynuyorsanız ve elinizde operatör varsa rakibe bunu olabildiğince geç fark ettirin. Hatta bir kill aldıktan sonra rakip desin ki karşıda operatör var. Ne demek istiyorum? Örneğin şu kısma bir smoke geldi ve biz göremiyoruz. Hemen smoke'un arkasına Bir tane mermi denemeyin. Vurma ihtimaliniz çok düşük. Tabii ki de vurabilirsiniz. Kendinize güveniyorsanız veya o an hissediyorsanız deneyebilirsiniz. Ama benim tavsiyem smoke arkasına operatörle bir deneme yapmamanız. E çünkü buraya gelen bir operatör mermisi eğer rakibi de öldürmüyorsa rakipte bir panik yaratacak. Karşıda operatör var, ben mid'e çıkmayayım. Bu da sizin istemediğiniz bir durum. Veya rakip mid'de operatör, o zaman ben mid'e smoke atayım, buradan ilerleyip yakınına gideyim ve rakibi vurayım. Bu bizim operatör oynarken olmasını istemediğimiz bir durum. Yakında rakip istemiyoruz arkadaşlar. O yüzden zaten jet oynuyoruz. Hani uzağa kaçabilmek için bir anda. Dediğimiz gibi ilk olayımız bu. Rakibe operatörü öldüğünde gösteriyoruz yani. Anladınız mı? Direkt operatör sürprizini adamı vurduğumuzda anlamalarını istiyoruz. Geçelim diğer konulara. Operatörde ezber peek yerleri vardır. Bu midde burası örneğin. Çok avantajlı olduğunuz bir bölge olduğu için Ascent için konuşuyorum ama diğer haritalarda da bunları az çok tahmin edebiliyorsunuz. Veya short'ta ise e, şu kısım. Buraya gelirsiniz. Main dediğimiz kısmı kesersiniz. Bunun olayı nedir arkadaşlar? Erken peek alma. Operatör oynuyorsanız arkadaşlar ilk peekleyecek kişi siz olmalısınız. Yani sabit olan kişi siz olmalısınız. Nedeni ise operatörü hareketli kullanamamamız ve iki dürbün açarak rakibin hareketini çok kolay algılayıp gideceği yere doğru mermiyi çok rahat bırakabilmemiz. Yani hafif bir pay bırakırsın kendine. Rakip şurada gözükmeye başlar ve sen buraya geldiğinde ateş edersin. Tahmini bir süre tutarsın aklında. Rakip çıktı, sıktın. Hani aradaki milisaniyede rakibin yürüme payı olarak bırakırsın. O yüzden first pick olayını unutmayın arkadaşlar. Yani ilk kill'i aldığınızda ikinci pick'i atarsanız, diyelim ilk kill'i aldınız ve rakiplerin hala orada olduğunu düşünüyorsunuz. Bilin ki birazcık avantajsız durumda olacaksınız. O yüzden ilk kill'i aldın, dash atmadın belki, hafif sola gitmekle yetindin değil mi? Olabilir. Bu gayet de güzel, mantıklı bir bakış açısı. İkinci kill'i alınca direkt dash atman gerekir. Benim düşüncem bu. Çünkü ikinci kill'i alman ilk kill'i almandan daha düşük bir olasılık. O yüzden ikinci pickleri biraz daha az tercih etmemiz gerekiyor operatörle. Diğer bir tavsiyem ise arkadaşlar, bu bütün silahlar için tabii ki de önemli ama operatör için daha da bir önemli. Garip peek yerleri seçmeye çalışın. Garip peek yerleri dediğim nedir arkadaşlar? Örneğin takımınızda bir Sage oyuncusu varsa ondan duvarı boostlayıp şuraya koymasını isteyebilirsiniz. Bu sayede şu açıdan mid'i kesebilirsiniz. Veyahut aynı şekilde burayı yapabilirsiniz. Yani rakibin ilk bakacağı yere değil de ikinci bakacağı yere kendinizi konumlarsanız cross'unuzu rakibin üzerine getirmeniz için biraz daha zamanınız olacaktır ve kill çıkarma olasılığınız yine artacaktır. Ama first pick avantajını yine vermeden yapmanız gerekiyor bunu. Yani operatörle şu gibi konumlarda çok fazla durmaya çalışmayın arkadaşlar. Çünkü sizin e, şu şekilde cross tutmanız buradan gelen bir rakibin Eğer yerinizi tahmin ediyorsa sizi çok rahat vurması anlamına geliyor arkadaşlar. Çünkü onun yetenekleri olacak, bombası olacak, belki robotu olacak. Bir şekilde sizin farklı bir yöne bakmanızı veya ateş etmenizi sağlayacak. Hazır bu konuya gelmişken shoulder peek A W P'nin yani operatörün belalısı gibi bir şey. Yani nedir shoulder peek? Bunu zaten anlatmıştık. Şöyle yarım yarım rakibe kendinizi gösteriyorsunuz. Karşıda operatör varsa o da heyecanlanıp size ateş ediyor. Ne oluyor? First pick avantajını vermiş oluyorsun ve ikinci dediğimiz gibi ikinci e, pick atarken rakibi vurma olasılığınız düşeceği için büyük ihtimal ölüyorsunuz. Eğer karşıdaki kötü bir oyuncu değilse. Rakibe bu avantajı vermemek için ve operatör sürprizini yaşatabilmek için arkadaşlar e, shoulder peeklere ateş etmeye çalışmayın. Bu da bize, benim size son tavsiyem olsun. Nedeni dediğim gibi hem ikinci pickte biraz daha kötü avantajımız oluyor. Çünkü first pick avantajını ka- kaçırmış oluyoruz. Hem de rakibe operatör var uyarısını vermiş oluyoruz arkadaşlar. Yani adam bir shoulder'la bu kadar info ve bu kadar avantaj almamalı. E, C S'de şöyle kullanılan bir taktik var. Hani tabanca atıyorlar falan. Bunu çoğu kişi yemiyordur zaten de. Yani bu gibi durumlarda olabildiğince soğukkanlı olmanız gerekiyor. Operatör böyle bir silah çünkü. Yani olabildiğince sakin, soğukkanlı ve nerede durduğunu bilmen gerekiyor. Bekliyorsun. Adam shoulder attı, sakince bekledin. Adam bayağı bir shoulder attı, yine bekledin. Belki o konumda devam edeceğini düşünüyorsun ya shoulder'a. Biraz daha açılıp inisiyatif alıp shoulder atacağı ezbere pozisyonun biraz daha sana doğru olanını tercih edebilirsin. Yani biraz karışık anlattım cümleyi. Şimdi şöyle toparlayayım cümleyi. Adam buradan koluna kadar gösteriyordu ya şu açıdan. Buraya geldiğinde tam ortasına kadar göreceksin adamı ve o zaman deneyebilirsin işte. Tabii bu kısımlara falan dikkat edebilirsiniz. Doğaçlama bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim operatör hakkında söyleyeceklerim bunlar da arkadaşlar. Genel olarak operatörün nasıl bir silah olduğundan bahsettik. Hangi ajanla daha iyi gittiğinden bahsettik. Hangi pozisyonlarda daha değerli olabildiğini bahsettik. Ve hangi pozisyonlarda değersizleştiğini bahsettik. Sizler de yorumlarda atladığım bir konuyu yazabilirsiniz. Ben onların hepsini okuyorum. Gerekirse sabitlerim ve bu videoya gelen dostlarımıza güzel bir bilgi olur. Bu tarz videolardan daha çok haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz diyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.